Erzurum ilinin en uzak diyarı, dağların başında dumanlı karı. Kadim topraksın gönlümün varı, on sekiz ilçede teksin Şenkaya. Şoverin suyundan içtim de geldim, hasretin narını saçtım da geldim. Her türlü çiçeği seçtim de geldim, lalesin, sümbülsün, gülsün Şenkaya. Çatalkom yolunu sanma unuttum, çıktım Aladağ'a kendim avuttum. Eski yaylasında seni unuttum, yaylasın, çimensin, şensin Şenkaya. Bu canı adadım senin yoluna, bakıp da doyamam gölün boyuna. Yedi gözeye varıp baktım suyuna, gözesin, pınarsın, yarsın Şenkaya. Kekliği uçurup güneye baktım, Megödes'e varıp ocağı yaktım. İnce oluklardan su olu baktım, İsli çaydanlıkta kansın Şenkaya. Gurbete gidenler seni yakınır, yanında olanlar köz köz bakınır. Düğün tepesinde zurna çalınır, davulsun, zurnasın, varsın Şenkaya. Selam edin turnalarla yaylaya, tandır pagacıyla onulmaz yaya. Çeçil peynirsiz çıkmasın yola, çeçilsin, katıksın, açsın Şenkaya. Soğanlı'dan öteye açtım da geldim, gönlümü ben sana saçtım da geldim. Hançerinin yarasını seçtim de geldim, dermansın, devasın, fersin Şenkaya.